Dışarıda hava çok sisli. Aracımız Skoda Kodiaq. Volkswagen gruplarında eğer aracı bilmiyorsanız veya daha önce çalıştırmamışsanız bu sis farlarını açmak biraz zor. Hatta şöyle gösterelim. İnsan şöyle sola doğru çevirmek istiyor ama bu şekilde çevirirseniz kırarsınız. Volkswagen grubunda sis farları nasıl açılıyor? Bir tık geri çekiyorsunuz ön, bir tık geri çekiyorsunuz arka. Sakın buradaki amblemlere, ışıklara aldanıp da <laughs> en sola çevirmeyin. Volkswagen size güzel bir sürpriz yapmış olur o zaman. Sis lambalarını Volkswagen grubunda seat, Skoda, Volkswagen, Audi fark etmiyor. Hepsinde aynı şekilde açılıyor. Kendinize doğru çekiyorsunuz. Sonra ileri doğru kapatıyorsunuz. Olay bu.